Burada bir şey var.
Vallahi bir şey var. Oğlum koca götlü bir şey var la, şişman bir şey var burada.
Oğlum bu oyunda bir şey bul.
Haber?
Yeni bir şey buldun diyor. Sürekli aşağıda yeni bir şey buldun diyor Şükrü. Görüp görüp ki bakmıyor mu acaba, ne yapıyorsun?
Habire bakıyorum şu an ona.
Sürekli bir şeyler bulundu yazıyor köşede.
Evet, ne bu? Kardeş duvarlarda gözler mözler var.
<laughs> Oyunun son kapıyı bulmuşsundur belki.
Evet vallahi bir şey gelsin kalpten giderim ya, şu an iki tane var. İki tanesine fokuslandım. Bunlar yandan gitsem bunlar göremedim beni. Eğilsem.
Fazla aşağıya da bir görev yapman için benim gelmem lazım aşağı.
Geliyor mu?
Hayır. Devam edemeyeceksin yani. Şey geçişte girmeye çalıştığında beni isteyecek yanında. Yani yakında olmam gerekiyor.
Geçite girmiyorum. Geçite girmiyorum. Geçit yok ki burada.
Geçitler var ya oyunlarda. Ona girmek için diyorum.
He, şu uyku şey gibi.
Aha.
Burada koca götlü orospunun teki var la. Sana bir şey mi? Bundan daha büyük bir şey var bence bunun.
<laughs>
Hayır, mecaz anlamda demedim. Çünkü sesi daha çok. Burası kafayı yiyorum la ben burada.
Bir şeylik var oğlum senin.
Bir tane, iki tane tam mı? İki tane bir şey var. Bir tane normal yaratık var. Az daha beni görüp
Ne yaşıyorsun oğlum senin ya aşağıda?
öldüm la. Evet.
Kayıt aldın mı?
Kayıt aldım da.
Ha, iyi, en azından onu almışsın.
Birader şey oldu.
Ne oldu?
Saklanıyordum. Birden geldi koştu. Jumpscare yedim la. Oğlum ne yapıyorum ben burada?
Neredesin sen?
Oğlum Cu'ya gittim.
Ay, şey gördüm seni.
Envanter de gitti. Götüme birader. Elime bir tane
Seni oraya mı bağladın? Yo, seni bayağı uzaktasın lan sen.
dandik bir tane boktan şey vermişler.
Çakmağın var.
Bir tane big çakmağım var. Çakmağı da bırakmamışlar. Şey bırakmışlar.
<laughs> Niye çakmağı bıraktın oğlum?
Ben gidip aşağı envanter almam gerekiyor değil mi?
Evet.
Ama <laughs> ya, Baybars sen niye benimle gelmiyorsun?
Oğlum niye geleyim ya?
<laughs> Oyunu tekrar save'ini yüklesek envanterim gitmeden başlarım.
Hayır, ben senden sonra save aldım o yüzden.
Yok Baybars sattın ya.
Ya bir şey olmaz oğlum ya. Bir şeyin yoktu zaten. Bir tane baltam var, bir tane şeyim var ya.
Tamam lan tamam geliyorum.
Üzerinde o kadar dolu değil sanki, elektrik kartı vardı ya.
Geliyorum bile. Ama var ya altıma bir sıçtım.
Tamam.
Anlatamam sana.